Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz çiçekli yazmama sıralı iki sırada giden çok da kolay diyebileceğimiz bir model paylaşacağım. Modelimizin alt sırasını buradaki Kaplan marka ama renk numarası yok arkadaşlar. İpimle yapacağım. Üst sırasında buradaki yazmamın renkleriyle uyumlu olan pembeyle yapacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimiz gayet kolay arkadaşlar. Herkesin de dediğim gibi kolaylıkla yapabileceği bir model. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün atmış olduğum oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şöyle ben yaptım, başladım arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Tığlamamın altından sabitledim ve örümcek yaparak başladım. Şimdi sizlerle de aynı şekilde devam edelim. Hemen tığlamamın altından sabitledim sık iğnemi. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tığlama atladım. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. 2 2 2 alarak çıktım. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanımın altından dolandım. 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından yine dolandım. 2 2 alarak çıktım. 2 2 alarak çıktım. 3 oldu. Bunu 5'e tamamlıyoruz bu trabzanlarımızı. 4 oldu.
Abi.
Ve 5 oldu. Burada 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. Şurayı tekrarlayayım. 5 zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Buradan bir zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Yaptığım yuvaya girdim. Kapattım. Sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane sık iğne sığdırdım buraya. 2 tane zincirimi çektim. Baş almadan buradaki trabzanımın altından giriyorum. Şu şekilde. Buradan aşağıya da 4 tane sık iğne yapıp iniyorum. 3 4 sık iğne yaptım. 5. sık iğnemizi hemen yanındaki tığlamadan giriyorum. Aynı tığlamadan değil. Burada aynı tığlamadan değil. Yanındakinden girdim.
Tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Tığlamamda iki tane atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından 2 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yine battım. 2 2 alarak çıktım. 2 2 alarak çıktım. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 5 tane bu şekilde trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Ben 5 zincir çekiyorum. Dilerseniz buraya 6 zincir de çekebilirsiniz siz. Modelimin arka tarafını çevirdim. Yaptığım ilk trabzanımın tepesinden girdim. Bir zincir çekip modelimin ön tarafını tekrar çevirdim. Burada yaptığımız yuvaya 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane bu şekilde sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Modelimin trabzanın altından baş almadan giriyorum. Şöyle biraz da yerleştirdiğimizde şu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğnemi hemen yanındaki tığlamadan girdim. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 2 tığlama atladım. 3. tığlamanın altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 2 zincir çekip yine aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kısmı da yapayım. Hemen üst sırasına geçeceğim hızlıca. 3 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. Yazmamın arka tarafını çevirdim. İlk yaptığım trabzana girdim. Bir zincir çekip ön tarafına tekrar geri döndüm. Burayı yine dolduruyorum.
7. 2 zincir çektim. Alttaki trabzandan girdim. Buradan aşağıya da yine sık iğne yaparak iniyorum. Yandaki tığlamanın altından son sık iğnemi girdim. Şu şekilde göstereyim ben yaptığım kısmı. Bu şekilde arkadaşlar hemen hızlıca üst sırasına geçmek istiyorum. Hızlıca pembe ipimi sardım. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada ilk yaptığımız kısımdan sıranın başından giriyorum tepesine. Sık iğnemin tepesine girdim. İpimi buraya sabitledim. 3 tane zincir çekiyorum. Baş almadan yandaki sık iğnenin arasından girdim. Yine 3 zincirimi çektim. Yandaki sık iğnenin tepesinden girdim. Yine 3 zincir çekiyorum. Yandaki sık iğnenin tepesinden girdim. 3 zincirimi çektim. Yandaki sık iğnenin tepesinden girdim. 3 zincirimi çektim. Bu şekilde 6 tane kirpik yapıyorum, üçer zincirlik. Bir zincir çektim. Bir tane küçük bir örümcek yapıyorum araya. Şu şekilde. Buradan hemen yandaki sık iğnemin tepesine giriyorum. Yine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Hemen yandaki sık iğneye girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki sık iğneye girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki sık iğneye giriyorum. 3 zincir çektim. Yandaki sık iğneye girdim. 3 zincir çektim. Yandaki sık iğneye girdim. 3 zincir çektim. Son sık iğneme giriyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum ara için.
Tekrar yandaki sık iğnelerimizin ilkinin tepesinden girdim. Aynı şekilde burada da bu şekilde devam ediyorum. Üçer zincirlik baş almadan giriyorum sık iğnelerimin tepesine. Modeli ben beğendim arkadaşlar. Model kalıp gibi de duruyor hem işlendiğinde. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ve kolay da örek bir model. Çok çabuk bitirebileceğiniz, başladığınızda sizi sıkmadan, yormadan bitebilecek bir model. Şöyle örümceğimi yaptım. Göstereceğim şimdi sizlere yaptığım kısmı. Anlamadığınız bir yer olduğunda videomu birazcık geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz anlamadığınız kısmı. Şu şekilde. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben hemen hızlıca bu kısmını da tamamlayıp size çoğalmış halini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde duruyor. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de videomun altındaki beğen butonunu tıklayarak videomu beğenebilir. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.